Nalkapon TV'den herkese merhaba arkadaşlar. Ankara'da aradığımızı Kocaeli'nde bulacağımızı düşünüyorum. Altılı'nın ilk ayında arkadaşlar yarışın hızlı gitmesi, şansını, kalitesini hayli hayli yüksek gördüğüm bir numaralı Sungurlu'yu acı sprintine kralı kralı dayanamaz diyorum. Altılı'nın ikinci yanında sprinter bir at olan arkadaşlar, geçen son dakika yarıştan çıkan, bu yarışa deklar olan arkadaşlar, çullu çullu hazırlıklarla bu yarışa hedef yaptığını bildim. 9 numaralı Gece Kralı'nın acı sprintine kralı kralı dayanamaz diyorum. Altılı'nın 4. 3. yanında 4 numaralı Yiğiter'den bir resmi geçit töreni gelebilir. 5 numaralı Nurluova, 6 numaralı Kileyik, 1 numaralı Alper abi ve 2 numaralı Kaşımım Kara yazacağız. Altılı'nın 4. yanında açık yarış atı olan gemi gibi görüntüsüyle bu gruptan şansını, kalitesini hayli hayli yüksek gördüğüm 6 numaralı Sofest'i kralı kralı geçemez diyorum. Altılı'nın 5. yanında bir resmi geçit törenine imza atacak kapasite olan 4 numaralı Atiba'dan bir resmi geçit töreni gelebilir. Kestiği yerde acı gelecek olan 1 numaralı Hedman ve 7 numaralı Avalanche yazacağız. Altılı'nın son ayağında bir çırpıda bitirebilecek bir kabası olan 5 numaralı Ardahan, 4 numaralı Hızlıer, 1 numaralı Canyurt, 3 numaralı Irsın Ateşi, 13 numaralı Uluberk ve kupon bırakmayacak olan 12 numaralı Frankli Çiçeği yazacağız. Herkese bol şans.